Kameralarımızı yeni açtığımız anda ikinci yarının başında İdman Ocağı golle tanışan isim oluyor, takım oluyor. Yarı finalde bir sıfır önde değerli izleyenler şu anda. Aynı zamanda organizasyona katılan takımların ve skorlarını da şu anda sizlere ben bahsetmek istiyorum değerli izleyenler. A grubunda üç Evler Nilüfer Olimpik Spor, Nilüfer üç Evler dokuz sıfır karşılaşmayı galip bitirdi. İkinci maçımız Nilüfer Beşevler ile Çalı arasında oynandı. Nilüfer Beşevler üç bir sahadan kazanan taraf oluyor. Nilüfer Olimpik Çalı karşılaşmasında Çalı Spor on sıfır kazanan takım oluyor. Üç Evler İhsaniye karşılaşmasında Üç Evler altı ikilik galibiyetle sahadan ayrılan takım oluyor. İhsaniye Spor Nilüfer Olimpik karşılaşmasında yedi bir ile Nilüfer Olimpik mağlup oluyor değerli izleyenler. Nilüfer Beşevler Üç Evler karşılaşması üç üç eşitlikle bitiyor. Üç Evler Çalı karşılaşması Üç Evler'in üç iki üstünlüğüyle bitmiş oluyor. İhsaniye Nilüfer Beşevler bir sıfır Beşevler'in galibiyetiyle sonuçlanıyor. Yine Nilüfer Beşevler Olimpik Spor'la karşı karşıya geliyor. Nilüfer Beşevler on sıfır galip ayrılıyor sahadan. Son maç grupta Çalı Spor İhsaniye karşılaşması İhsaniye'nin beş bir galibiyetiyle organizasyon son buluyor. Ve burada en iyi birinci olarak Üç Evler A grubunun birincisi olarak çıkıyor değerli izleyenler. Şu anda Üç Evler orta alandan rakip kaleye bir şut hazırlığında serbest atıştan kaynaklanan uzaktan bir şut, kale içerisinde dönen top, şut geliyor ve Üç Evler'in golü geliyor. bir bir oluyor. Yok yok, gol geçerli. Gol. Offside yok. Gol geçerli, gol.
Haydi beyler. Kaldırın kafanızı haydi ya.
Bize niye çalıyorsun? Bize offside çalıyor ya.